Dur.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, bugün sizlerle Metin iki oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf. <laughs>
Hoş B B. Hoş bulduk.
Ya biz S G ya. Arkadaşlar bu videoda e, çark asacağız böyle. Bu arada videoya girdim var ya, drop yiyorum deli gibi.
Hı.
Aynen. Arkadaşlar e, bu videoda sadece şöyle bir sohbet falan edeceğiz. Yani sohbetiniz baktım çok güzel, ben de dedim bir video çekeyim. Şöyle de şöyle yapayım.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu benim yan hesabım Purple Stuff diye. İsmi ben buldum. Tamamen özentilik değildir. Sadece ben, yani ben. O yedinci level oldum arkadaşlar.
Sadece
otuz level olup şu kağıdın ismi neydi kanka?
hangi kağıt?
Hani şey, e, dolunayı falan basıyordun yani sen.
Ha, Efsun kağıdı falan.
Ye- Ha, Efsun kağıdı şey yapacağım arkadaşlar.
Onlar.
Hani diğer çarımda arkadaşlar yirmi yedinci seviye otuz level olacağım. otuz level olduktan sonra da ee, işte şu şeyleri, kağıtları falan satmayı düşünüyorum. Çünkü param gerçekten çok azaldı. Şöyle bir gösterebilirsem eğer.
Bu arada ben şey demedim galiba sana. O kağıtları satamıyorum.
Satamıyor mu?
Heh, kullanman lazım.
E ben boş yere yan hesap kasıyorum o zaman.
Ne?
Ben boş yere kasıyorum o zaman.
E ben kullanman lazım normalde o kağıtları öyle. Satılmıyor. Dur.
Yani daha deminki muhabbet pek olmayacak ama yanımızda bir tane kız var, onu da kasıyoruz da.
A aynen değil mi? Bak, bak çünkü
Şöyle birazdan göstereceğim arkadaşlar.
hani
Arkadaşlar artı altıncı seviye arkadaşlar uzun kılıcım var. E, yedinci seviye keşiş plaka zırh yaptım. E, altıncı seviye gele, geleneksel miğfer yaptım. Ondan sonra savaş kalkanı artı altı. E, tahta bilezik artı altı yaptım arkadaşlar. E, bir de deri ayakkabı artı altı yaptım. Şimdi bununla da yan hesap kasıyorum. Buna tamı tamına böyle dört yüz k harcadım. Yani dört yüz k benim için çok büyük bir para bence. Bu arada şuradaki de kız arkadaşlar.
fakiriz.
Hani şu da e, şeyin yan hesabı, Yusuf'un yan hesabı. Yan hesap kas hesap kasıyoruz işte böyle. Arkadaşlar kızla konuşuyordu Yusuf. Tamam mı? Skype'ini isteyemedi. Ben isteyeyim dedim. Şöyle yazıştık arkadaşlar. Ben selam yazdım. O selam ya yazdı. Yan hesap mı dedim. Hayır dedi. Kızsın o zaman dedi. Aynen dedi. Bu arada biz kız olduğunu biliyoruz. Tabi Skype isteme ama şöyle bir başlatayım dedim.
Nasıl anlamadım.
Ondan sonra gülücük attım. Yaş kaç dedi. Ne oldu dedim. O da sordum dedi. Merak ettim. Şey e, ne oldu dedi. Ben de sordum, merak ettim. Ben on altı yaşındayım dedim. E, o da ne güzel dedi. Senin yaş kaç dedi. <laughs> O da on beş dedi. Arkadaşlar benim sevgilim bile on beş yaşında ya. Ben ne yapacağım böyle ya. Bu arada biz seviye atladık. Şuradan hemen dönme vereceğim bir tane.
Benim sevgilim de on beş yaşında.
Dönüyordu.
Ya valla bu iki bin birlerden ben çok çektim ya. Ondan sonra Skype'i verir misin dedi. O da oldu, adresimi de vereyim mi dedi. Ondan sonra yanlış anlama yani öylesini istedim. Minecraft falan oynarız dedim. O da Minecraft oynamıyorum dedi. Biz de daha konuşmadık. Ben de şöyle diyeyim. Videoya girdin. Selam çak.
Bence kız A F K kaldı ha. Bul, buldu bizi böyle direkt şey yapıyordur.
Aynen. Kızı gruptan atalım mı?
Ya da Facebook'a falan bakıyordur.
<laughs> Grubu kapatalım kanka, tekrar girelim. <laughs> Kız daha bana dönmedi.
Boş.
Sonra kızın dönmesi bir buçuk saat sürüyor zaten.
Şimdi <laughs> abi ben bence ben dedim ne, boş ver diyemedim. Şey e, bence kız yaptı.
<laughs>
Bizi buldu böyle dedi. Bunlar beni kasar falan. Ben direkt takılayım dedi.
Aynen abi, bizim sayemizde yirmi birinci level oldu yani. Bu arada bana çok güzel expoint geliyor ha.
Bana böyle milim milim geliyor. yirmi dakikada yüzde on expo, expo geldi. X P geldi.
Arkadaşlar şey kusuruna bakmayın. Ee, yani sohbet o kadar güzel olmayabilir. Hani böyle bir sohbet edelim dedik, hani normal çar kasıyorduk da. Baktım muhabbet güzel. Hani ben de bir şey yapayım dedim. Videoya gireyim dedim. Hani normalde önceki muhabbetimiz çok güzel. Böyle gülmekten ölüyorduk.
Ama bak hep şey bozdu. Yani ben bari bunu, bunu video koyayım dedin ya.
He.
O bozdu ya. İşte o an video açık olsa daha güzel olacaktı ya. Yani haberin olmadan video açık olunca daha zevkli oluyor.
O an video açık olsa, o an bir video açık olsa böyle acayip güzel olacaktı. Bu arada kız level atladı.
Elimizde bile atlattık biz bunu ya.
Aynen.
Elimizde bile bu kızı attık.
Biz bunu götürürüz.
Bence gerçekten kız değil ha.
Kız olabilir.
T- tipinden kız olmadığını anladım. Direkt bak.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ama bunu sana söylemeyeceğim.
Abi <laughs> kıza mı diyeceğim bu sene kız olmadığını düşünüyor diye.
Yok. Dur.
Kız cevap bile yazmıyor demiş şu an takmıyor bile bize ya. Umurunda değil onun.
Bu otuz level senin kız olmadığını düşünüyor. Skype'i ver. Görsün.
<laughs> O da hemen böyle verecek tabii.
<laughs> Bu gene inanmaz. <laughs> Kanka bu gene inanmaz, aç göster dedim. <laughs>
Oğlum ben de bir ara şeydi lan, LoL oynuyordum. Ee, kızla falan tanışmıştım. Böyle Skype'ta falan konuştuk. Abi şey kullanıyordu yani, böyle sesini kız gibi gösteren bir tane program var ya. Dünyanın en gerzek bir pro- programı. Abi onu kullanıyordu. Sonra annesi falan geldi. Mahmut ne yapıyorsun burada dedi. Bence komikti.
<laughs> Kanka ben şu anda kızla konuştuğum için seni pek dinlemiyorum.
<laughs> Fark ettim onu, takmadım bile ya.
Şey dedi, e, bu gene inanmaz aç göster dedim. Ben de onun düşüncesi e, dedi, ondan sonra oldu dedi. <laughs> Ben de aynen dalga geçiyorum dedi. Ben gülmedim ama dedim. Videodayız. O yüzden. Yoksa böyle konuşmam. Kusura bakma. Ama açıp gösterirsen tabii seviniriz.
<laughs>
<laughs> Abi videoya girince iyice böyle abazalık üst duvarlara şeyleri çıktı böyle.
Böyle bir değişiyorsun.
Ya abazalık tavan yaptı. Hani şey veriyoruz ya, beceri geliştiriyoruz ya.
Hı.
Onu da full abazalığa vermişiz sanki. <laughs>
Abazalık artı on.
H P C P savunma abazalık.
O Dex olan abazalık.
Hani sen zaten direkt abazalığa vermişsin orada. <laughs>
seksen beş tane abazalık.
Moralim bozuldu ya, bu ne ya.
Abi şimdi bu çara girene kadar bilgisayar ölür. Aa ölmedi.
<laughs>
İlginç.
Kanka benim oyun biraz drop yiyor ya. Vallahi benim bu ayarları falan yapmam lazım. Ya o kadar çok drop yemiyor ama yani. Hani konuşman falan inşallah normal geliyordur. Hani bozuk falan gelmiyor değil mi sana şu anda?
Bana normal geliyor şu an.
Ha tamam, o zaman videoda da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum şu anda.
İnş. Abi oh be, sonunda azıcık demeç yiyorum. Normalde şu an kalkan olmasa ölürdük burada.
Kanka ben bu kızın Skype'ını alacağım ha.
Ya oğlum o kız değil ya. Ya bir tane oyunda kız olduğunu bahsedenlerin yüzde yüzde yetmiş erkek çıkıyor.
Aynen, mesela ben Minecraft oynuyorum böyle kardeşim premium'uyla. Hani zaten beni izleyenler biliyor.
Heh.
Böyle video dışında falan Minecraft ve Sky Giant böyle şey Survival Games falan atıyorum. Ondan sonra böyle kızlar falan oluyor girenler. Alta yazıyorum girl team yazıyorum. Onlar şey kızlar da okey yazıyor. Böyle kızlarla team oluyor. Zevkli oluyor.
Ondan çoğu erkek lan.
Yok kanka şeydeki Minecraft'takiler kız da.
Bak şey öyle.
Hani ben normalde kız skiniyle oynamam.
Yok hayır.
Ben video çekmek amaçlı.
Şey. E, Ya daha çok kız olanlar zaten kendini böyle kız olduğunu belli belirtmiyor. Bu nedenlerden dolayı, abazalardan dolayı.
Mesela bak ben bir kızı tabi tanırım. Mesela bak bu kız.
Oğlum bağ... Heh.
E, aç göster dedim, tamam mı?
Heh.
Ondan sonra da şey dedi o da. Ee, şey oldu başka filan vesaire o tür şeyler diyor. Hani bildiğim bu kız yani, mesela bir erkek olsa siktir oç filan diye öyle şeyler şey yapar yani.
Belki gay. Belki gay. Yani o da olabilir. Onları da düşünmek lazım.
Ben oyundan çıkıyorum kanka, kendine iyi bak.
<laughs>
<laughs>
Buraya kadar da artık.
Yani arkadaşlığımız bu kadar. Yani ben daha fazla sürdüremeyeceğim. Ve sevgilim olsaydı şu anda ben mesela ayrılmıştım. Evet ciddi ciddi ayrılırdım yani bu şeyden sonra.
Benden mi böyle hani? Ben mesela sevgili falan belki gay deyince.
Ha, gay olsa açardı zaten, gösterirdi. Yani gaylar mesela belli eder. E, açar gösterir. Ya bence.
Mesela erkek şaman bir gay. Kız duruşu var erkek, erkek şamanda.
<laughs> Aynen bir şeyde ilk öyle olduğunda şey yapmışlardı. Şaman gay falan diye şey yapmışlardı.
Evet, kız, kız şamanda erkek, erkek sesi çıkıyordu ya zaman.
Aynen.
Şimdi de durur.
Kanka benim çarım yirmi yedi seviye, ben şimdi bu yan çarı otuz level yapacağım ya.
He. He.
E ben bununla oynarım.
Yani diğer, yan tarafı, diğer tarafı kim takar öyle?
Yani.
İşte onu, onu da otuz yaparsın.
<laughs> Hani onu da otuz yaparım.
Sonra bana tabii
Sonra bir tane daha yan çar açarım, onu da otuz yaparım. Bir...
temiz falan öyle. Sonra bana şey yaparsın hani. Böyle ka- Efsun kağıdı verirsin, ben de bir sevinirim.
Aynen, ben mesela sana Efsun kağıdı veririm.
Tamam, iki, iki tane istiyorum.
Sen de bana üç M dört M falan verirsin.
Oh tabii.
<laughs> Hatırlıyor musun kanka, artı sıfır şey ejderha plaka zırhı bir M'ye satıyordum.
<laughs> Oğlum ad- adamın biri böyle geldi günü baştan böyle düşünecek, oha bu böyle güzel zırh bu kadar ucuz mu der deyip alacak böyle.
<laughs>
<laughs> De.
Ha ben bir de şansımı deneyeyim dedim yani.
Vallahi belki biri böyle eli kayar hani böyle sağ yanlışlıkla eli kayar direkt alır.
Yani
Ben de çok oldu ya. Ben, ben yanlışlıkla farklı eşyalar aldım çok oldu. Ben size her şey oldu.
aynen. Bir tane kitap sattım sadece. O da şey üç yüz K'ya.
Oha! Ha, hangi kitabı sattı sen? Bir hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum da ondan sonra zaten beş yüz K oldu. Şey yaptım işte, bu yan çarı kasayım diye bir sürü item kastım. En son işte yüz elli K'm var.
Oğlum el alem şey yapıyor lan böyle yüz elli K falan takmıyor bile. Bizim şu an yaptığımız muhabbete bak. Lanet fakirlik.
Aynen. Fakirlikten ölüyoruz arkadaşlar. Bizi görebilirseniz eğer bir para please.
Yani soylu olabiliriz de fakiriz. Yani şurada soylu yazıyor ya.
Aynen.
Mesela şimdi biz elli level olunca da fakir olacağız kanka. Çünkü para kasmanın yöntemini bilmiyoruz.
Ya aslında şeyiz böyle hani tam parayı biriktirmiyoruz. Direkt harcıyoruz.
Aynen.
yedi M'im vardı.
Mesela
Direkt art, dolunay artı sekiz yapmak için dört M gitti.
bak mesela kitap beş yüz K'ya satacaktım. Tamam mı? Durdum durdum düşündüm. Lan onun beş yüz K benim için çok büyük bir para. Zaten de kolay kolay satılmaz beş yüz K'ya dedim. Ondan sonra gittim üç yüz K'ya koydum. Dedim ki zaten üç yüz K benim paramın üç katı. Bu satılırsa dedim köşeye dönerim dedim.
Oğlum bende şey olmuştu lan.
Gittim sattım.
Bak, bende şey olmuştu. Kılıç çevirme skill'i var ya.
He.
İşte onun kitabını bulmuştum. Zamanında o üç dört M vardı. Şimdi ucuzlamış. Ben böyle bir M gördüm. Aha dedim, bir M kitap bu, bu üç dört M vardır yine dedim. Direkt aldım. Bir baktım herkes üç yüz K satıyor. yedi yüz K zarara girdim.
<laughs> yedi yüz K girdi sana.
Tam fakiriz. Böyle iki e, el alem bir günde yirmi otuz M kasıyor. Biz haftada iki yüz K kasıyoruz. Fakirlik başa bela ya. Of.
Aynen kanka. Ben de bu arada kıza yazıyorum. Videoya selam dedim. Bakalım diyecek mi? Uy. Arkadaşlar sesim bir ara böyle az veya çok geliyor olabilir ve gidip geliyor olabilir.
Bir, dört,
Çünkü şu anda koltukta uzanmış bir durumdayım ve çok yorgunum. Dün geceden beri Yusuf'la ikimiz hiç uyumadık.
beş. Ya ben uyudum.
Uyudun mu?
Ben benim düzenim şey böyle, öğlen ikide uyuyorum. İftarda kalkıyorum böyle direkt yemek yiyorum.
<laughs> Adam olayı çözmüş ya.
Şu an var ya nasıl susadım ha. De, bayağı susadım. Daha berbere gideceğim. Daha o var bu var. Çok işim var.
Arkadaşlar biz de öyle böyle Metin ikide takılıyoruz. Şu anda hack var arkadaşlar. Neden diye sorarsanız çarı kasmak amaçlı. Hani normalde hack kullanmıyoruz. Değil mi Yusuf?
Neden neden bu dedim?
Ya ne bileyim deme isteği duydum. Hani herkes biliyor tabii hile kullandığımızı ama yani.
Yo ben bu bunun aynısı parayla satın alıyor. Ben parayla satın aldım. <laughs> Şimdi bak iki üç kişi videoyu izleyecek. Hani başlangıçta öyle oluyor ya.
He.
Gelecek trollün biri <laughs> direkt bu videoyu açacak, biz ben direkt ban yiyeceğim sonra ne mutlu bana.
<laughs> Ya öyle bir şey yapmazlar ya bence. Hani
Ben yapardım. Yani direkt
ben yapmazdım yani, uğraşmazdım bile.
ben yapmak isterdim öyle bir şey.
Yani ne gerek var o videoyu şey yapacaksın da indireceksin de Metin ikide şey atacaksın da oho. Bir de yapmasını da bilmiyor.
Ben yapardım o an hani.
Ban yesin.
Banyesini oç.
Hoş. Abi ben şu an birinci köye gidip ejderha adamın ruhunu almam lazım.
Oçu. Yok ebesinin şeyi.
Beni iki dakika bekleseniz bir dakika şu kızı da izleyeyim. Şu an var ya o kız olmasa ben daha çok daha çok X P kasmıştım da şaman lazım ya. Bir de kız lazım.
<laughs> Kız olmayınca bir işe yaramıyor.
<laughs> İkisi de lazım.
Aşkım. Beni unuttun mu?
Ya sen git buradan. Hoş.
<laughs> Abi sesim bir tuhaf oldu, dur. Aşkım.
Ha.
İyi beni.
Bak.
Bak yerim ama. <laughs> Yangın söndürücü getireyim mi?
Ateşli çılgınlar için böyle.
Ateşli geceler için bu adrese gelin. Parantez içinde yangın tüpü bulundurmayı unutmayın. <laughs> Ev falan yanabilir. Sürtünmeden dolayı çıkan kıvılcımlar evi yaktı.
Evet.
<laughs>
Var mı acaba öyle? <laughs> Yılın cenabeti.
Yıl iki bin on dört, çok iyi hatırlıyorum. Bizim üst şeydi, e, daireydi. O kadar çok yapıyorlardı ki artık şeyler, e, bina eskimişti.
Bir çakışıyorlar of.
Her yer çatlamıştı.
Böyle bir çakışıyorlardı. Vaycana diyordu. Ben artık dayanamam diyordu. Yandı.
<laughs> En sonunda ya günde iki yatak üç yatak falan eskitiyorlardı. Bildiğin yukarıda Brazzers'ın şeyini çekiyorlar abi.
Geleceğin
Filmini çekiyorlar.
Türk Brazzers.
Tabi dalga geçiyorum, böyle bir şey olmadı ama şimdi birkaç kişi ciddiye alabilir bunu.
<laughs> Oğlum ben var ya bir ara cidden bak tam böyle uykuya dalmışım. Pencere açık falan yazın yani.
Hı-hı.
Ee, tam böyle uykuya dalmışım. Üstten bir ses geldi oh diye. Abi o an var ya delirdim ya. Evet, uyu, tam uyuyacağım saat gecenin olmuş biri sizinle çakışıyorsunuz.
<laughs> Yarın iş güç var, yatın uyuyun. <laughs>
<laughs> Bu anı mı buldunuz ya?
Ya bula bula bugünü mü buldunuz? Valla şeyde e, yoruma altına yazacaklar Metin iki F P S rekorunuz kaç? üç. <laughs> Tabi üçte oynanmaz arkadaşlar, ben videoya girdiğim için böyle oluyor. Yani normalde bu kadar çok kasmaz. Yani
Normalde daha, normalde daha kötü. Yani.
benim hiç bu kadar çok kasmadı. Yani üç F P S yani şu anda üç F P S aslında ben şu anda Metin ikiyi bırakmıştım.
Of be, başarısız girdi lan.
Aynen arkadaşlar, bir de bunun yorumun altına simya nasıl oluyor onu da yazarsanız iyi olur. Çünkü biz simyayı araştırıyoruz, bulamıyoruz.
Ha. Abi el alemin hani simya öğreteceğim diyor. Kendi simya yapıyor lan. Bana simyayı adam akıllı bir konuşarak öğret. Bunu böyle yapacaksın diyor. Ben ne yapayım onu öyle yapacağım diyor. Bizim matematik hocası gibi.
<laughs> Bakın arkadaşlar, simya böyle yapılır. Yapılıyor. İşte gördüğünüz gibi yaptım.
<laughs> Simya yaptım ben. <laughs> Çok da sikimleri bana ne simya nasıl?
Hocam nasıl yaptınız? Gösteriyor mu işte, seyretmiyor mu?
<laughs> Cidden bak bizim matematik hocası öyle lan. Tam böyle psikopat şizofren. Duysun hatta çok tam oluyorum ona. Şey e, soruyu böyle yapıyor. Bakın arkadaşlar böyle diyor. Bak ama bak tam böyle diyor işte. Bakın arkadaşlar böyle yapılacak. Aynı şekilde böyle diyor Kürt. E, ardından bize sıfır alıyoruz. Geçiyoruz işte.
Kanka Atalay Demirci'nin de bir şeyi vardı. Ee, ne denir ona? E, stand-up'ta şey vardı. Bir tane matematik hocası mı ne varmış? Böyle anlatıyor işte.
Hı.
Pi sayısı eşittir A bölü B falan diye anlatıyormuş. Öğretmenim A ne? Bilinmeyen. Şeyle pi sayısı ne? Bilinmeyen. B ne? Bilinmeyen. <laughs>
Ne biliyor musun?
Hocam biz burada neyi bileceğiz? Bilmiyoruz. Biz de hiçbir şey bilmiyoruz.
O bizim T U dersinde öyleydi. Bak bir tane hocamız vardı. Bak çok tav oluyorum. Tam bir yavşak. Hani ben de bildiğin dalga geçiyor bak böyle. Ee, ben böyle cesaretimi toplamışım. Hocaya soru soracağım, yapamadım. Dedi git bilen birine sor dedi. Ardından sınav notlarını, sınav notlarını okuyor. Hani benim soyadım Sevinecek ya.
Hı.
Yusuf sevinecek, bakalım sevinecek mi diyor. Böyle mal bir espri yapıyor. Ardından bir de öğle, öğle molasındayız. Yemek yemek yiyeceğiz. Hoca ben dalga geçiyor, az ya az ya diyor. Sana ne orospu çocuğu ya.
Yani.
Ben, bence komikti yani. Ama gülmedim.
Ne bileyim, gülesim gelmedi böyle. Aklım kızda kaldı. Bana cevap vermiyor.
Şu an anlattık, anlatınca tabii komik değil de o an o, o, o orada olsaydım komik olurdu.
<laughs>
Bir, bir dudağı var böyle. Bak, sol tarafı aşağı iniyor, sağ tarafı yükseliyor. Yürüyüşünde.
Kaldı iki dudağımın arasında. Ne yapacak?
Var ya. Çok farklı lakaplarımız var.
Var ya buraya şey ee, neydi o? Düğün dernek var ya, böyle bir tane adam böyle bıyığını tutuyormuş gibi çekiyor böyle.
Hı.
Sağ üst tarafı kalkıyor, sol ee, sol aşağı tarafta aşağı iniyor ya kanka. Onu koyacağım böyle.
Hı.
Böyle mi? <laughs>
O biz, bizde harbi böyle bütün tanıdıklarım, bütün hocalarım ve sınıf arkadaşlarım tam böyle e, insan yok aramızda. Bir tane arkadaşım da vardı.
Arkadaşlar biz de böyle muhabbet ediyoruz ama normalde böyle Twitch yayınları falan gelecek.
Ha?
Yani ne bileyim. Yani YouTube'da falan yayınlar yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Metin iki sohbet falan yayınları. Hani haberiniz olsun.
Bu arada Metin iki sohbet de <laughs> kimse Metin ikiyi takmıyor bile. Metin iki alakalı bir şey konuştuk mu acaba?
Aynen. Ben mesela bir tane YouTuber var.
Bir ara Simya'yı sorduk.
YouTuber'ı vermek istemiyorum. Yani sen zaten biliyorsun, söylemesini sevinirim kardeş.
Ben bilmiyorum. Mesela anlamadım şu an.
Az.
Hmm.
Az Gaming.
Az. <laughs>
Hatırladın mı?
Evet.
E işte onunla mesela Metin ikiyi gördüm. Ve adam o kadar çok utanıyor ki böyle Metin iki oynadığına. E bildiğin o anda Metin ikiyi bırakacakmış gibi böyle şeyler yapıyor. Zaten videonun yarısı öyle on beş dakikalık falan bir video.
Ben çok izlemiyorum.
Hani biraz sıkıldım ama neden? Ben de hiçbir şey anlamıyorum zaten. Metin ikiyi daha hiç oynamamışım. Böyle adam üstünü gösteriyor ve artı dokuz zırhım var, şöyle böyle, şunu veriyor, bunu veriyor. Anlatıyor ve hiçbir şey anlamıyorum. Mal mal bakıyorum sadece. Ama o video çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra zaten ben Metin ikiye başladım. Neyse arkadaşlar, ben de burada videoyu bitireyim. Hani e, video çok uzun olduğunu biliyorum. Ben bunları kesmeye çalışacağım. Zaten Yusuf da şu anda hattan düştü herhalde, şeyden, Skype'tan. Yani görüşmeden düşmüş olabilir. Arkadaşlar ben de burada videoyu bitireyim. Hani e, o kadar. İnternette şu anda yavaş diyor. Neyse arkadaşlar, e, bu videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla Yusuf'u istiyorsanız arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yusuf'la video çekmek gerçekten çok eğlenceli oluyor. Çok güzel böyle şey e, kaynatabiliyoruz arada bir. Öyle işte, neyse arkadaşlar, e, bu arada burnumu da sürekli çekiyorum çünkü burnuma kola kaçtı. Şu anda oruçlu olanlar arkadaşlar bu videoyu seyretmeyebilir. Yani yemek falan yemiyoruz ama olsun. Neyse arkadaşlar, iyi günler, hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.